Yaşamımız boyunca cennet veya cehennem için ibadet ediyoruz. Ve bu ibadetin sonunda e, kıya- kıyametten sonra cennete gideceğiz. Ama sura üflendikten sonra herkes tekrar dirilecekse sonra cennet ve cehennemin önemi ne olacak?
Şimdi cennet veya cehennem için çalışmıyoruz biz. <laughs> Yanlış orada bir, seninle aynı düşünmüyorum kızım. Biz cennet ve cehennem için değil, Allah'ın rızası için ibadet yapıyoruz. Allah bizi sevsin diye yapıyoruz. Allah'ın karşısında yüzümüz ak, temiz, pak, gidelim diye ibadet yapıyoruz. Hazreti Ali cennet veya cehennem korkusuyla ibadet yapana e, paralı olan, paralı tutulmuş çalışan işçi gibi şey bakar yani. İş yapan adam gibi bakar. Mesleğinin gereğini. Hayır diyor. Ben benim mesleğim muhabbettir diyor. Ben Allah'a olan aşkımdan dolayı ibadet yaparım. Kötülükten vazgeçerim, iyilikle hemdem ol, olacağım der diye ifade eder. Peki bu, bu bir, bunu bir yere koyduk. Peki sura üflendikten sonra herkes dirilecekse, önce herkes ölecek, sonra herkes dirilecek. İki aşama var. Sura üfürmek kıyametin kopmasıdır. Yeniden sura üfürmek dirilmek demektir. Peki herkes dirilecekse cennet ve cehennemin anlamı nedir? Cennet ve cehenneme insanların girmesi içindir. Peki şimdi cennet, soruyu şöyle sormalıydın. Daha iyi olurdu. Belki de onu sormak istedin de tam ifade edemedin. Hocam, madem ki kıyamet koptuğunda her şey yok olacak, cennet ve cehennem de yok olacaksa, o zaman Allah yeniden bir daha niye yarattı? Şimdi niye yarattı cennet ve cehennemi? Allah niye şimdi yarattı? Bir defa cennet ve cehennemin fiziki olarak yanımızda olup olmadığını bilmiyoruz. Cennet, cennete dokunan var mı içinizden? Yok. Cehenneme dokunan var mı? Yok. Cennet ve cehennem nasıl bir mekandadır, nasıl bir yerdedir onu Allah bilir. Yani belki, örnek olarak konuşup söylüyorum, belki şu e, gözlüğümün görebildiği yere kadar hani o bazı bilgisayar şeylerine, e, formatlarına öyle bilgi konuyor ki onu açtığınızda bir aleme dönüşüyor. Belki ufacık bir mekan Allah tarafından bir anda yüz bin kainat kadar büyüyecektir. Bilemeyiz. Çünkü netice itibariyle manevi, metafizik aleme ait şeylerdir. Peki niçin bugün varlığı ifade ediliyor? Şundan dolayı Allah diyor ki ben sözümde dururum, vaadimde dururum. Ey cehennem, cehennemi hak edenler. Bak bekliyor cehennem orada. Masal ve hikaye değil. Ey müminler, bakın cennet bekliyor, masal ve hikaye değil. Ey mümin, onu kendini ona hazırla. Ey imansız, kendini ondan sakındır diye yaratıyor. Sonra Allah yok ediyor. Sonra Allah yeniden yaratıyor her şeyi. Allah için yok edip yaratmak kolaydır. Biz bir kümesi kırar yıkarken on defa düşünüyoruz. Allah bir anda bir emirle her şeyi yok eder. Bir emirle her şeyi var eder. Herhalde anlaşılmıştır.